Bir adamın koca bir orduyu nasıl alt edebileceğini hiç merak ettiniz mi? Karşınızda Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk sadece bir asker değildi. O, her zaman üç adım önde olan dahi bir stratejisti. Çanakkale Savaşı sırasında düşman hareketlerini tahmin etti ve binlerce hayat kurtaran hızlı kararlar aldı. Askerlerine sadece emirlerle değil, cesaretle ilham verdi. Ön saflarda liderlik etti. Asla siperlerin arkasına saklanmadı. Onun sırrı neydi? İnsanları anladı, toprağı anladı ve rakiplerini asla küçümsemedi. Atatürk imkansız durumları zafere dönüştürdü. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bir milleti birleştirdi ve her şeye rağmen dimdik ayakta durdu. Onun liderliği, Türkiye'ye bugün hala yol gösteren bir kıvılcım yaktı. Atatürk'ün hikayesi sadece savaşlardan ibaret değil. Vizyon, direnç ve herkes için daha iyi bir geleceğe inanmakla ilgili. Bu yüzden tarihte gerçek bir dahi olarak anılıyor.